Bugün bitiriyoruz. Evet, doğru duydunuz. Bugün döner efsanesindeki her şeyi satın alıp oyunu bitiriyoruz. İşler beklendiği gibi bitmedi ve bu bölüm bitiremedik ama muhtemelen sonraki bölümde bitmiş olacak. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Ben arka planda bir 3000'lik para kastım. Bunlarla beraber şimdi her şeyi otomatik hale getireceğiz. Ondan sonra bu otomatik hale getirdiğimiz halimizde çok seri, bakın. Çok seri speedrun satışlar yapacağız. Dünya rekoru kıracağız oyunda. O zaman hazırsan yine suyun bitmiş, doldurup geliyorum. Ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Şimdi 3143'lük bir paramız var. Ben ilk olarak şunu alacağım.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böyle
Adam eğitime, sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Şimdi 3143'lük bir paramız var. Ben ilk olarak şunu alacağım.
çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldur.
Adam eğitime gönderiyoruz. Bu çok mantıklı. Yani dediği gibi her şeyi otomatik olarak dolduruyor. Benim ekstra basmama gerek kalmıyor. Bir tane bundan aldım. Artık şu adam çalışacak çok şükür. Ve ekstra olarak yine otomatik bir şeylerin olmasını istiyorum. Mesela bu ne?
Çok iyi bir kola makinesi, bardakları daha hızlı doldurur.
Bardakları daha hızlı doldurur. Belki alınabilir ama benim almak istediğim şey daha çok böyle otomatik kısımlar olacak arkadaşlar. Şu döner şeyinden alabiliriz.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
Bak otomatik olarak kesiyor. Bu çok iyi. Yani bundan alabiliriz.
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Oha, patatesler kendiliğinden kesiliyor. Bence bunu alabiliriz. Bunu aldım bir de ekstra olarak. Bir başlayalım. Bir başlayalım bakalım ne yapacağız şimdi. Dur, patatesleri ben kesmiyorum. Ben direkt bunu kesiyorum. Lan benim adam bakalım eğitimde neler görmüş, neler yapmış. Çünkü eğitime falan gönderiyoruz dedi. Nasıl dolduruyorsa. Ha, direkt üstüne bastım da otomatik fullüyor. Krala bak ya. Ya sen nasıl bir kralsın? Patatesler de geliyor. Bunlar otomatik oluyorlar artık. Oha çok iyi lan. Arkadaşlar şu an biz var ya manyak satışlar yaparız böyle. Şu kola makinesini falan otomatik yapmam lazım. Ondan sonra her şey istediğimiz gibi olacak. Oha, hızlı görüyorsunuz mu bu arada bendeki? Dayı ihtiyacım olduğunda otomatik olarak verecek zaten millete. Dur, heyecandan vermeyi de unuttuk ha. Şu kola makinesini otomatik yapsak yetecek yani bizim için. Al abi bunu da buradan. Doldur abi, dur heyecanlandım ya. Tamam çok güzel, sen gel. Şöyle şöyle. Biz bu dükkanı yürütürüz. Bu dükkanda çok güzel işler olacak. Bu bitmiş mesela, ses çıktı. Tamam, siz de gelin şöyle. Şunları da şöyle seri seri verelim. Tamam. Bak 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 geldi. Şu paraları da alalım. Çok iyi, ben seri seri üretiyorum yani şu an. Devam. Bak dilenci de geliyor. Tamam.
Vallahi dönerleri ürettik seri seri. Dilenciye vereceğiz şimdi bir tane. Dilenci al. Şunu da al. Yenisi gelecek. Al al, Arap bacı da geldi. Arap bacıyı özlemiştik. Abi senin iki tane içecek varmış. Görmedik. Kusurumuza bakma. Dayı fulle. Şu döner kesme şeyini de otomatik yapsak çok güzel olacak. Bir tek onu kesiyoruz şu an. Önce Arap bacıya. Kusura bakma dilencicim. Devam edelim. Çok seri bir şekilde. Her şeyin otomatiğini alalım. Zaten seriye bağlayacağız. Al bakalım. Sen de şundan al. Allah! Lan! Dilenciden para almadım. İçim gitti bak yine ya. En çok buna içim gidiyor arkadaşlar. O kadar emek yemek uğraşıyorum ya. Neyse alışacağım alışacağım. O dilenciye bir daha öyle bedava yok. Bu sondu. Gelsin bakalım şöyle. Sen şöyle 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 dur. Dur yanmasın. Çok güzel oldu. Sen ne istiyorsun? Bundan istiyorsun. Al sarı kola burada. Al ikisini de. Çok seri bir ticaret yaptık hemen. Dayı fullesen biraz daha. İstediğim dükkan ahengi buydu arkadaşlar. Böyle seri seri her şey olacak dükkanda. İstediğim buydu. Çok güzel. Al sana. Sen de al. Sen de al. Dilenci sen bir gider misin? Dilenci de değil. O hırsız, sürekli karıştırıyorum bunların isimlerini. Döner kesmem lazım. Bir şeyleri ben yapmayınca daha güzel oluyor. Sen onu yap, ben de bunu kesiyorum. Müşterilere burada yemek hizmeti. Tamam, onu da kestik. Seninki geliyor abicim. Ver parayı. Al. Şu kolayla döner hallettik mi var ya, öyle bir para kasacağız ki arkadaşlar aklınız hayalinize sığmayacak yani, öyle söyleyeyim size. Tamam, al sen de. Çok güzel. Al abi, al abi. Başka isteyen yok mu? Bu da tamam. İstemezseniz istemeyin. Siz kaçırırsınız o lezzeti. Al, al. Şunu veriyoruz. Şundan şöyle. Çok güzel oldu, tamam. Yakma şunu. Bunlar da bu şekilde. Var ya biz ne kadar kastık şu an, bir 400 kastık mı ya bu hızla? 10 saniye falan kalmış ama yetiştirdik yani bu adama mesela en basitinden. Dilenci sana zaten yetişmeyecek. Boşuna gelme istiyorsan. Vallahi yetişir lan. Ver lan parayı. Neyse beleşten yesin. Hiçbir şey demiyorum ben buna. Ben buna hiçbir şey demiyorum. Her bölüm aynı şeyi yaşıyorum.